Vilayetimizdi diyor. Şimdi bunu yaşayan bir nesil. Bunu unutmamamız lazım bizim. İşte bir Bulgaristan çıkarma projesinin ilk anlaşması 8 Şubat 1914 Yeniköy Anlaşması. Şimdi Yeniköy Anlaşması'nda Norveçli bir binbaşı Hoff ve Hollandalı Westenek'li iki tane yabancı genel vali var. Birisi Trabzon'da, Erzurum'da oturacak işte. Bugünkü vilayet Sitte denilen o gün, ama bugün bizim 20 vilayetimizi kapsıyor. Rize'si, Trabzon'da aşağı Doğu ve Güneydoğu alın. Burada Ermeni kuvvetlerin yarısı Ermeni olacak. Resmi dil çoğunluk olan yerlerde diye geçiyor ama devlet dahilinde Ermeni, Ermenice olacak, Türkçe olacak. Memurlar yarı yarıya olacak. Vergiler o bölgede kalacak, yabancı valiler büyük oranda kullanacak o bölge için. Yani aslında anlaşmayı analiz ettiğimiz zaman zaten Doğu Anadolu bitmiştir. Onu da size söyleyeyim. Yani onun için tehcire giderken bu anlaşmayı bizim unutmamız lazım. Baskı altında imzaladı Osmanlı Devleti ama Birinci Dünya Savaşı çıkınca bu anlaşmayı uygulama imkanı kalmadı. Sevindiler hatta, iyi ki. Yani böyle bir durumda kalmış. Yoksa gitmişti. Müdahale şansın yoktu Erzurum'a, Trabzon'a. Bu Yeniköy Anlaşması'yla. Genel valinin biri de gelmişti. Biri de yoldaydı zaten, İstanbul'a kadar gelmişti. Şimdi dolayısıyla bundan sonra arkasından patlak veren Birinci Dünya Savaşı, Ermeniler Birinci Dünya Savaşı'nı önce işte özerkliğe, sonra kendilerini bağımsızlığa götürecek önemli bir araç olarak gördüler. Ve doğrudan doğru Rusya'yı destekleme kararı aldılar. Bu işte değişik ortamları var. Özellikle Erzurum Taşnak Kongresi'nden sonra bir de bitmiş neredeyse. Erdesi sonra da karar aldı. Ve Osmanlı parlamentosunda savaş çıktığında tehcirden önce 14 tane mebus var biliyorsunuz. Anlaşmada 16 mebus İttihatçılarla. Birisi gelmiyor. İşte 15 tane var. Birisi de sonra çekiliyor ama 14 tane var savaşın başında. Osmanlı parlamentosundan maaş alan milletvekili Karakil Pastırmacı'ya, bu Arman Garo denilen Sivas ve Erzurum bölgesinde topladığı on binlerce gönüllüyle Rus ordusuna geçiyor ve sana karşı savaşıyor. Ve 17 Nisan'da Van isyanı patlak veriyor. Ruslarla işbirliği içerisinde. Van, bugünkü kalenin arka tarafı yolu düşen varsa sanki atom bombası Hiroşima'ya değil de Van'a atılmış gibi. Gidin bakın, yakılmış yıkılmıştır. Bütün Müslümanlar katledilmiştir. Ve tehcirden önce Kars Ardahan bölgesinde Ermeni birlikleri, çeteleri 30 binden fazla insan katlediyorlar. Arkasından Van katliamları başlıyor. Bunun üzerine yani 1915 yılına şöyle baktığımız zaman aslında belki imparatorluğu en uzun yılı 1915. Bir tarafta Sarıkamış'ta büyük bir yenilgi yaşamışız.
Binlerce askerimiz gitmiş. Çanakkale deniz savaşlarında başarılı olamayan İngiltere, Fransa bir taraftan İskenderun üzerinden çıkarmaya hazırlanıyor. Bir taraftan Çanakkale'ye yöneliyor, yığınak yapmaya başlıyor. İstanbul'da sarayın önünde saltanat kayığı var. Bir şey olursa padişahı kaçırmak için güvenli bir yere. Eskişehir'de hükümet için binalar tutmuş. Biz yazışmalardan biliyoruz. Mesela bizim devlet arşivindeki devletin ne kadar önemli evrağı varsa sandıklar içinde Konya'ya taşımış. 1917'de geri gelmiş. Yani o dönemin yöneticileri İstanbul'u kaybetme endişesi taşıyor. İngilizler para bastırıyor mesela. Bir an önce ekonomik hayat durmasın Selanik'te. Arşivde örnekleri var onların. Hani ekonomi hayat durmasın, bir an önce tedavüle sunalım falan. İş bu kadar ciddi. Böyle bir ortamda işte Sivas'ta isyan çıkıyor. 15.000 jandarma baş edemiyor. <coughs> Şimdi Van isyanı ve mahalli isyanlar Bitlis, Siirt hattında, Erzurum hattında isyanlar patlak verince devletin işte hepinizin bildiği bu 24 Nisan 1915 genelgesi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu soykırımın başlangıcı tırnak içinde bu şey yapılıyor. Burada tabii Ermeni aydınlara yazık edildi, tutuklandı, öldürüldü, Beyazıt'ta dar ağaçlarında asıldı propagandası yapılıyor sürekli. Şimdi ben 2002 yılında bir Paris'te bir toplantıya gitmiştim. Ta o zaman 2001 yılında mesela 24 Nisan'da tutuklananların birisinin orada anıtı var. Gomidas. Vartabed Gomidas. Soykırım kurbanı yazıyor zaten üstüne, başka bir şey yazmıyor. Şimdi o zaman merak ettim. Biz geldik, bu birkaç yılda sürdü böyle. Bir anda yapamıyorsunuz. Bir vakit oluyor, bir daha bakıyorsunuz falan. 24 Nisan tutuklanan isimlerini ben yayınladım. Amerika'da biliyorsun liste halinde. Kaç kaşnak, taşnak ne olmuş falan diye. Şimdi orada şunu gördüm. İstanbul'da bir gece baskını yapılıyor 24-25 gecesi. Emniyet kuvvetlerinin yanında 610 kişilik bir liste var. Yani emniyet çalışmış aslında. Kim ne yapmış? Bunlar entelektüel aydın ama aynı zamanda da bölücü yani. Şimdi ülkeyi bölmeye çalışan insanlar. Gazeteci, profesör, doktor, tıpçı, bayağı adam var işlerinde. Ama evlerinde bulunamıyor. Bir kısım yabancı başkonsolos, büyükelçiler uyarmış, kaçmışlar. 235 kişi tutuklanıyor. Bunlardan 160 küsur işte Çankırı'ya zorunlu ikamete tabi tutuluyor. 24 saatte polis karakoluna imza atıyorlar. Aslında yapılan da bu. 71 tanesi Ayaş'ta bir askeri depo var. Orada hapishaneye çevriliyor, hapsediliyor. Ve Ayaş'ta hapsedilenler Mondros Mütarekesi'nden sonra İngilizler tarafından salıveriliyor, biliyor musunuz? Yani siz bir toplumu yok etmek istiyorsunuz. En militan, en rigid gördüğünüz adamları 4 yıl hapiste tutuyorsunuz. Onları öldürmüyorsunuz falan.
Bir tane ölüm var orada. Eceliyle hastalanmış hapishanede. Onun kayıtları da var. Şimdi bu 165 kişinin Çankırı'da olanların 14 gün sonra 35 tanesini Talat Paşa affediyor. Bunlardan biri de Vartabed Gomidas, müzisyen olan. Sembol isim. Bugün bu adamın Paris'te anıtı var. Londra'da adına Gomidas Enstitüsü var. Bu Ermeni konularında yayın yapan, lobicilik yapan dünyada. 14 gün sonra bu adam İstanbul'a dönüyor. Yani Mayıs ortalarında 1915'te dönüyor. Ağustos 1917'de adam hastalanıyor. 2 yıl sonra. Harp içerisinde yurt dışına çıkışlar izne tabi olduğu için müracaat ediyor İçişleri Bakanlığı'na. Ben diyor hastalandım, Avrupa'ya tedaviye gideceğim. Yanına da refakatçi istiyor. Abisiyle birlikte belgeler var. Bizzat Talat Bey imzalamış. İçişleri Bakanı olarak belgelerini. Viyana'ya tedaviye gidiyor. Tedavi bittikten sonra Paris'e gidiyor, yerleşiyor. Bir daha gelmiyor Osmanlı'ya. 1926 veya 28'de bu adam Paris'te eceliyle ölüyor. Şimdi bu analitik işlere girdiğiniz zaman öyle inşa edilmiş bir suni bir tarihle karşılaşıyorsunuz ki. Şimdi bütün Paris'te onu gören, ulan lanet olası bu Türklere, böyle müzisyeni bile bunlar soykırımda kurban etmiş. Şimdi biz böyle bir suni tarihle karşı karşıyayız. Yani müthiş bir algı operasyonuna karşı karşıyayız Türk milleti. Bunun gibi belki onlarca örnek bulabilirsiniz analitik işlere girdiğiniz zaman. Sonra bunlar tehcire tabi oluyor. Oradakilerin bir kısmı, geri kalan 80 kişi falan. Gerisi hep affediliyor onların yani. İstanbul'da, çünkü İstanbul'da tehcir daha yapılmıyor. 77 bin küsur nüfusu var. 235 Ağustos ayında bir 50-60 kişi daha var. Çünkü 17'de yeni bir teşekkül kuruyorlar İstanbul'da. Bunun üzerine tekrar tutuklama oluyor 2300 kişi. 24 Nisan'da Anadolu'da 356 kişi tutuklanıyor. Ama o örgüt binalarında yakalanan silahlar koskoca bir orduyu donatacak kadar silahlar. Yüzlerce bu Alman, Amerikan, Rus silahları. Yüzlerce bombalar. Böyle arabalarla taşıyorlar. Büyük konvoylar halinde. Diyarbakır'da, Antep'te, Sivas'ta, Erzurum'da, İzmir'de bile öyle bomba yakalanıyor ki Aydın vilayeti o zaman. Buna rağmen mesela İzmir vilayetinde, yani o zamanki Aydın diyelim birlikte, 256 kişi tutuklanıyor. Onun dışındakiler tehcirden muaf tutuluyor. İşte yani 24 Nisan böyle bir şeydir. 24 Nisan genelgesinden sonra olaylar yatışmıyor. Mesela Sivas'ta jandarma kuvvetleri isyanları bastıramıyor. Telgraf hatları kesiliyor.
Ve tehcire doğru gidiyor adam. Spontane gelişiyor. Yani Ermenilerin iddia ettiği gibi İttihatçılar işte önceden planladı, şöyle yaptı, böyle yaptı değil. Yani bütçe yapılırken 1914 ve 1915 Mart'ında bir kuruş yok, ödenek yok. Büyük bir sene operasyona girişiyorsun ve hiçbir şey yok. Bu defa savaşan orduların seferberlik tahsisatını kullanıyorsun. Önceden plan milan yok. Plan olmadığını biz nereden biliyoruz? Birçok emareler var. Mesela 2 Mayıs 1915'te Harbiye Nazırlığı'ndan Talat Paşa'ya bir yazı gelir. Bu Ermeniler bayağı işi azıttılar. Ruslarla işbirliği yaptılar. Üzerimize geldiler. Bunu Kafkasya'da görüyor adam. Falan yerde katliamlar var. Falan yerde çıkan şifrelerde bunlar topyekun bir isyan hazırlık içinde olduğu anlaşılıyor. Bir tedbir düşünelim diyor. Bir mahsur yoksa Rusların bizim üzerimize Müslümanları sürdüğü gibi biz de bu Ermeniler Rusların üzerine sürelim. Teklif budur Enver Paşa'nın. Niye öyle diyor? Çünkü değerli arkadaşlar 1914 Aralığı ve 15 Mayıs, pardon Ocak, Şubat aylarında Rus ordusu Kafkaslardan üzerimize yürüdüğü zaman 1,5 milyon Kafkas halklarından insanı önüne kattı, kovaladı. Biz kayıtlarda bunların 702 bininin sağ salim Anadolu'ya gelebildiğini biliyoruz. Diğerleri yolda katledildi, öldü. Enver Paşa bunu biliyor. Onlar diyor böyle yaptı, biz de böyle yapsak acaba? Kesin hüküm vermemekle beraber bir mahsur var mı yok mu değerlendirin diyor aslında. Kesin hüküm vermiyor. Enver Paşa zaten kesin hüküm verse herhalde dönmezlerdi. Talat Paşa bunun doğru olmayacağını düşünüyor. Savaş bölgesinin dışında bir yerlere gönderme düşüncesinde Talat Paşa en çok suçlanan adam. Ve 9 Mayıs'ta sorumluluğu üzerine alıyor. İlk tehciri Konya'ya başlatır aslında Talat Paşa daha kanun çıkmadan önce. Yani elebaşı olarak yakalananları toplu değil. Diyelim Zeytin'de isyan etmiş. Maraş'ta şu İskenderun'da şunu yapmış. Erzurum'da bunu yapmış. 50 kişidir, 100 kişidir. Konya'ya toplamaya başlıyor. Tehlikesiz gördüğü için. Fakat Konya valisinin feryatları var. Ben bunları kontrol edemiyorum. Diyor ki jandarma yok. Gece bekçisi bile yok. Bunları nasıl kontrol edeceğiz? İlçelere dağıttı. Bir talimat veriyor. İlçelere dağıtıyor. Orada da başlıyor problemler. Bunun üzerine daha güvenli gördüğü güney bölgelere tehcir yapıyor. Şöyle alalım şimdi tehcir bölgesini. Burada savaş bölgesi Suriye, Filistin cephesi, Yemen, Hicaz, Irak. Yani biraz böyle Şam'a yakın biz savaş şeyini koymuşuz ama bizim ordu tehcir yaptığımızda da Sina'da aşağıda, unutmayalım. Yani bugün Halep, Hama, zor, ülkenin ortası yani. Böyle sınır, savaş bölgesi falan değil, Mısır falan.
Çünkü Tulamere'de İngilizleri durdurmuşuz, daha aşağıda İngilizler. Dolayısıyla güvenli bölge devlete göre. Bura Fırat Havzası içerisinde bu belli toplanma yerleri yapılıyor. Yiyecek, içecek vesaire. 1000 kişilik kafileler. Bazı bölgelerde bir hafta, bazı bölgelerde 15 gün hazırlık süreleri veriliyor. Bunlar tellallarla duyuruluyor. Bazı yerlere yazılar asılıyor. Öyle apar topar değil tehcir. Kıymetli mallar işte götürebileceğiniz şeyleri götürebilirsiniz diyor. Kalan malları kayıt altına alıyor. Bu şu anda dünyada en çok üzerinde tartışılan konu zaten enval-i metrükeler konusu. Bunlarla ilgili komisyonlar kuruluyor. İşte mallar satılıyor, ihtilaflar var, tartışmalar var ama bir şekilde satılıyor. Emaneten. Emanet önce mal sandıklarına, sonra enval-i metruke sandıklarına, sonra bankaya paralar adlarına yatırılıyor. Çünkü çeşitli belgeler düzenleniyor. Kişiye de veriliyor bir belge. Bir tanesi devlette kalıyor. Onu da söyleyelim. Yani dönüşte iade edilmek üzere yazıyor zaten. Devlet bu işi hep geçici düşünüyor. Savaşın tehlikesi kalkacak. İç savaş tehlikesini ben bertaraf edeyim. Çünkü tehcirde Osmanlı Devleti iki şeyi düşünüyor. Bir, bunlar isyan ediyor. Bizim Doğu Anadolu'yu elimizden almasınlar. İki, iç savaş çıkıp kan dökülmesin. İç savaşı da önlemek istiyor. Onun için güney bölgelerine yerleştiriliyor. Ama ne yazık ki dünya kamuoyu Almanya Yahudilere yapılan soykırımla şartlandığı için herkes zannediyor ki işte Suriye'de işte temerküz kampları var. Tel örgüler, gaz odaları falan ne hayal ediliyorsa oralara yeni köyler kuruluyor. Mevcut köy ve kasabalara yeni mahalleler ilave ediliyor. Bazı yerlerde gücün yetmeyeni de çadır kentler var. Şimdi Suriyelilere nasıl kuruyoruz? Çadır kentler var. Ve yabancı yardım kuruluşları kampların içinde geziyor. Böyle bir yasak yok. İşte Amerika'nın Halep Başkonsolosluğu'nun raporları var. Bizim bu bölgede diyor Halep ve civarında 500 bin civarında Ermeni var. Bunlara çok iyi bakılmıyor. Daha fazla yardım gönderirseniz biz biraz daha yardım edelim diyor. Gazeteciler içinde dolaşıyor. Bu kamptaki insanlar Amerika'ya gitmiş akrabalarıyla mektuplaşıyor. Harçlık isteyip de eline harçlık gelen var yani. Yani böyle bir atmosferde bu oluyor. En önemlisi mesela İspanya'nın gönderdiği bir büyük gemiyle patates var. Yani insanlık için böyle Ermenilere vermek için. Fakat çok enteresandır. Lübnan'a bu gemi yanaşamıyor. İngiliz donanması yanaştırmıyor. İngilizlerin tezi de şu. Bu Cemal Paşa var ya o sırada bölgede biliyorsunuz. Cemal Paşa Ermenilere ordunun ambarındaki unları yedirsin de ordu aç kalsın, direnemesin. Ve nitekim öyle oluyor. Cemal Paşa ordunun ambarlarını açıyor bu insanlara. Kıtlıktan, açlıktan ölen olmasın diye. Ve hazır gelen gemiyi limana yanaştırtmıyor. Akdeniz'de onların kontrolü var biliyorsun. Yanaştırtmıyorlar yani. Yani bu tip şeyler yaşanıyor. Öyle değil. Olaylar biraz farklı gelişiyor. Zaten 15 Mart 1916'da da tehcir bitiyor. Şimdi enteresandır. Tabii her şey güllük gülistanlık mı oldu? Her şey güllük gülistanlık olmadı. 1915-16 yıllarında, 1915 yılında çok fazla asker kaçağımız var. Çok ciddi bir iş güvenlik zafiyetimiz var. Sarıkamış'taki büyük yenilgiden sonra biz jandarmayı bile cepheye göndermek zorunda kaldık. Belli bölgelerde iş güvenlikte kullandığı jandarmayı. Ve ülkenin her tarafında ciddi bir milli güvenlik sorunu oluştu. Asker kaçaklarını Ermeniler silahlarıyla kaçıyor. İçinden Müslümanlar da kaçıyor. Bunu da söyleyeyim, eşkıya var. Ve Ermenilere yer yer intikam saldırıları var. Kafilelere soygun amaçlı saldırılar da var. Bundan inkar etmenin anlamı yok. Hoca o zaman Birinci Dünya Savaşı atmosferi içerisinde Türkiye'de bugünkü Türkiye sınırları içinde, yani Osmanlı sınırları içinde kaybettiğimiz bizim salgın hastalıklardan ölen sivil insan sayısı aşağı yukarı 2,5 milyon. Bu tabloyu da görmemiz lazım. Çünkü kara humma, tifüs bilmem ne Hindistan'dan İtalya'ya kadar yayılan alanda 20 milyon insan kayboldu insanlık. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları bunlar. Bizim Osmanlı ordusunun hastane kayıtlarına göre salgın hastalıklardan ölen asker sayısı 400 bin. Düşmanın şehit ettiğinden daha fazla salgın hastalıklardan. Böyle bir ortam var ve insanlar ölüyor. Ermeniler de ölüyor, Türkler ölüyor, değişik insanlar ölüyor ya. Bunun üstüne saldırılar da. Bunu Osmanlı merkezi yönetimi o kadar işi ciddi tutuyor ki, onu özellikle altını çizmem lazım. Kendi vatandaşlarına en küçük bir zarar gelmemesi için, kendi vatandaşlarına en küçük zarar gelmemesi için soruşturma komisyonları oluşturuyor 1915 Ekim Eylül'ünde. Yani bir takım şikayetlerin gelmesi üzerine. Efendim, bölgelere dağıtıyor. Her tarafta araştırmalar yapılıyor. Bunların raporlarına göre 11-12 tane büyük vilayette divan harplere veriliyor insanlar. Mesela geçen gün Halil Berktay'ı dinliyorum. Televizyonun birisinde, CNN'deydi galiba. Diyor ki Halil Menteşe Talat Paşa'nın yanına girmiş.
Morali iyi değildi diyor. Ne oldu Talat dedim. Ay sorma. Yüreğim dayanmadı. Erzurum Valisi Tahsin Bey'den gelen bilgiler üzerine diyor. Bu yeter diyor zaten bu soykırımın olduğuna diyor. Yani adamın yüreği dayanmadığına göre diyor. Arkasını devam etmiyor. Şimdi arkadaşlar aslında bunların belgeleri var. Evet, Tahsin Bey telgraf çekiyor. Bu Erzurum Erzincan arasında kafilelere saldırılar vardır. Doğrudur. İlk kafileye saldırılar 500 kişi öldürülmüştür. Sonra Tunceli, yani Dersim o zaman ismi. Dersim üzerinden giden kafilelere de saldırılar var. Onları biliyoruz. Belgeleri var. Bunlar ortada yani. Araştırmak isteyen gider bulur. Arkasını devam ettirmiyor. Talat Paşa işte orada o saldırılarda da ihmali görülenlerin tamamını görevden alıyor. Yargılıyor. Yolları değiştiriyor. Tehcir yollarını. O kısmını söylemiyor ama. Şimdi nitekim 1915-16 yılında isim isim bunları biz yayınladık. 528 adet kişi güvenlik görevlisidir yargılanan bakın. Yüzbaşı var, binbaşı var, polis komiseri var, teğmen var, erbaşı var. Güvenlik zafiyeti oluşturdukları için. Ermenilere zarar verdikleri için yargılanıyor bu insanlar. 170 tane sivil kamu görevlisi, mutasarrıf, kaymakam, mal müdürü, telgraf müdürü, emvali metruke memuru. Kimisi hakikaten saldırmak, bir şey yapmak, usulsüz mallarına el koymak gibi değişik suçlar var. Ve yargılanıyor. Toplam 900 küsür de çete diye tabir edilen, yakalanabilen bu kafilelere saldıranlardan Osmanlı merkezi yönetimi 1673 kişi yargılamıştır. Yani burada merkezi yönetim kendi vatandaşı olarak gördüğü Ermenileri asla yok etme politikası yok. Buna ihmali görülen, kasıtlı davranan insanlar yargılıyor. Çünkü şöyle bakmak lazım. Bazı aydınlar işte Holocaust, Almanların Yahudi'yle yaptığı Holocaust'la karşılaştırıyor falan. Almanya'da Yahudilere kötü davrandığı için bir tane SS subayı yargılandı mı? Madalya aldı adamlar yani. Bu problemi çabuk çözdünüz diye. Yani bizim dünyamız, kültürümüz, inancımız, devlet ve yönetim geleneğimiz çok farklıdır yani. Böyle bir şey yok ortada. Çünkü merkezi yönetim müdahale ediyor. Taşra'daki usulsüzlüklere, görevini kötüye kullananlara, kasıtlı davranıp kafilelere saldıranlara, bazı yerlerde jandarmalarla birlikte zaten bu ölümler. Çünkü 1000 kişiye bir manga vermiş. Ortada asker yok. Kim verecek?
200 kişi bir saldırıyor, yapacak da bir şey yok. Önleyemiyor yani elinde kuvvet yok. Bunun için tehcire mecbur kalıyor biraz da. Çünkü o zamana kadar geleneksel olarak Osmanlı Devleti'nin, burada tarihçi çok değerli arkadaşlarımız var. İsyanı bastırma metotları bellidir kardeşim. İsyanın büyüklüğüne göre 50 bin kişiyle gider, 100 bin kişiyle gider, orayı darmadağın eder, bastırır gelir. Gözü de hiçbir şey görmez. Bizim Konya'da isyan çıkıyor işte. 50 bin kişi kesildi deniyor kayıtlarda. Daha düşük. Diyelim 10 bin olsun. Ama bilmem nerede çıkıyor. Gidiyor isyanı bastırıp gelir. Çünkü merkezi yönetimi tanımayan herkesi bastırır. Burada din, etnik köken vesaire değildir imparatorluğun gözü. Ermeni konusunda devlet Birinci Dünya Savaşı'nda 4-5 cephede savaştığı için elinde isyanları bastıracak yeterli kuvvet yoktur. Birincisi bu. Eskisi gibi gidip bastıracak kuvvet. İki, daha önce yer yer kullandığı Hamidiye süvari alaylarında biliyorsun İttihatçılar tasfiye etmişti. Onu da hep kullanabilir İttihatçılar savaş başlayınca. Dolayısıyla isyan bastıracak güç. Ancak böyle kalıcı idari bir tedbire başvurmak zorunda. Zaten tehcirde savaş bölgelerinden başlıyor. Olayların gelişimine göre genişliyor. İşte Erzurum, Erzincan, Van, aşağı güney bölgelerinden başlıyor. Sonra güneye, bugünkü İskenderun, Adana bölgesine, Maraş bölgesine, çünkü güneyden İngilizlerin çıkarma planları var. Bunları Osmanlı Harbiyesi de biliyor. Oraya doğru yayılıyor ve nihayetinde tehcirde bir anlamda Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin bir parçası olarak kalacak, Ermenistan olarak kalacak. Bir nesil düşünün, büyük bir imparatorluğu tasfiye sürecini yaşamış, Balkan savaşlarıyla giderek küçülmüş, bugünkü Türkiye'nin sınırlarını hemen hemen girdi. Batı'da bugünkü sınırlara ulaşmış bir ortamda elde kalan son vatanın yarısına da biri göz dikmiş. Şuradan şurası da Ermenistan olsun. Aslında sıkıntı bu. Başka da bir şey değil. Zaten Talat Paşa bunu açıkça diyor ki bazı yazışmalarında da kullanıyor. Bu bir milli mevcudiyet meselesidir diyor. Yani başka türlü izah edemiyor. Bir milli mevcudiyet meselesi. Oraya gelip dayanıyor. Oraya gelip dayanıyor. Ve zaten demin bahsettim. Bu yargılamalarda, Malta yargılamalarında, İstanbul yargılamalarında çok ciddi bir suç isnat edilemiyor. Yani o zaman gerçekten böyle bir suç olsa zaten o zaman çekinmeden yargılayacaklarından hiç şüpheniz olmasın. Bir diğer konu, aynı dönemde biz şunu da unutmayalım. Ermeniler büyük devletlerin terörize ettiği bir toplum bölgede.
Terörize ettiği bir toplum. Yani aynı katliamlar mesela Gürcistan'da da yapıldı. Azerbaycan'da işte Bakü katliamı var, Gence katliamı var. 1900'lerde en son 30 Mart 1918'de büyük katliam yapıyorlar Bakü'de. Bırakın onu. İşte burada bizim emsallerin hepsi çok canlı yaşadı. Şubat 1992'de Hocalı katliamında Karabağ işgallerini düşünün. Yani hiçbir şey olmazdı. Şimdi bakarak manzara hiçbir şey olmazdı değil. Ama şunu biz hiç unutmamamız lazım. Belgelere çok boğup sabrını zorlamak istemiyorum. Sorular olursa uzatalım. Revan Hanlığı bizim 1800'lerde, 1800 ortalarında 1900'lere kadar büyük kısım Müslüman Revan Hanlığı'nın. Bugün Revan'da, Revan oldu Erivan. Bir tane ne Müslüman var ne cami var. Eski kayıtlarda bir sürü cami gözüküyor. Hiçbir şey yok. Karabağ göz göre göre 1990'larda işgal edildi. 1 milyon Azerbaycan Türk'ü sürüldü Bakü'ye. Şimdi oldu Karabağ Ermenistan'ın bir parçası. Bu işler olmaz değil. Anadolu'da aslında benzeri bir senaryo içerisindeydi. Zaten şu az bilinen bir unsurun altını çizerek ben konuşma son vermek istiyorum. Hep tek taraflı bir tehcirden bahsedilir. Zorunlu tehcirdir. Bizim belgelerde bu sevk ve iskan diye geçer çoğunlukla. Yer yer tehcir de kullanılır. İkisi birden kullanılır. Yani zorunlu göç, gönüllü değil, zorunlu anlamında kullanılır. Rus işgali Doğu Anadolu'da başladığı zaman Van ve Bitlis, Siirt, Erzurum'a doğru yöneldiği zaman Müslümanlardan, Kürt, Türk fark etmiyor, Anadolu'nun elde kalan topraklarına kaçan, kendi imkanlarıyla kaçan 1 milyon 230 bin kişi var belgelerde. Tek tek çıkarabilirsiniz. 1 milyon 230 bin kişi. Hiç gündeme gelen bir şey değil. Mesela Rize, Trabzon bölgesi daha çok mesela Orta Karadeniz'e kaçmıştır. Samsun'a girin, onun bir kısmı geri dönmüştür. Bir kısmı dönmemiştir. Erzurum bölgesi Sivas, Yozgat'a doğru, içeriye doğru geliyor. Bunların bir kısmı savaş sonunda dönüyor, bir kısmı bunlar Lozan'dan sonra devlet geriye yerleştirmeye çalışıyor. Bir kısmı yeni yerinde dikiş tutturmuş, geriye dönmemiş, orada kalmış. Şimdi bunların içerisinde o kadar büyük kayıplar var ki zayi ve kayıp yazıyor belgede. Bilmiyorsun adam ne oldu. Bir yerden çıkmış, bir yere varamamış. Erzurumlu adam ne diyor? Ağam bu yaylanın yolu nereye çıkar diyor. Adam kaptırıyor düşmanın önünden. Sis, kar, gidiyor yolda kara saplanıp ölüp kalıyor. Ailece. Çünkü çok hazırlanma imkanı olmuyor. Kaçıyor bu insanlar. Dolayısıyla bu tip olayların da yaşandığı bir coğrafya, bir konjonktür var. Tek taraflı olaya bakmamak lazım. Bir bütün olarak bakmak lazım. Burada önemli olan Türk milleti olarak işin bilimi, tarihi vesairesi bir tarafa. Çünkü ortak tarih komisyonu, hadi ortak arşiv çalışması gibi bu devletin çok teklifleri oldu. Ermeniler buna asla yanaşmıyor. Siyaseten baskıyla çözmeye çalışıyorlar. Bizim burada dik durmamız lazım. Çünkü zira Ermeni soykırım iddiaları bir psikolojik kırılma noktasıdır. Bu burada kalacak bir şey değil. Yunanistan işte soykırım, Pontus soykırım kanunu çıkardı. Şimdi kendi kriziyle uğraştığı için çok gündemde değil. Birkaç sene önce bayağı Selanik'e oraya buraya anıtlar yaptı. Selanik'e gideniniz varsa görürsünüz yani. Şeydir yani. Çok canlıydı. Fakat krize düştüğü için çok şey yapmadı. 350 bin soykırım mı? Pontuslu soykırımı yaptınız. Bunun tazminatını da ödeyin diyor. İsveç ikiye bir durup durup bu Süryanilere de soykırım yapmıştınız. Bunun da şeyini ödeyin diyor. Orada iki İsveç'ten Süryani milletvekili var. Dolayısıyla doğudaki bütün Hristiyan toplumların hesabını sorma gibi bir eğilim var bizde. İkincisi bu buradan geri adım atarsak olayın nereye gideceğini kestirmek zor. Çünkü işin temelinde işte Kıbrıs olayı var. Geriye doğru gittiğiniz zaman nasıl diyeyim yani İstanbul'u fethettiğiniz için de suçlusunuz bazı kesimlerin gözünde. Onun için bu konularda dik durmak lazım. Hiç kimse atalarımız katildi diye yarın boynu eğik gezmemesi lazım. Bu bir psikolojik kırılma noktasıdır. Evet, ben burada sözlerime son verirken sorular olursa cevaplandırmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Buyurun. Soru olursa şey yaparım.
Sayın Hocam, üniversitemize geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz.
Buyurun.
Merak ettiğim husus şu, geçmiş.